Röportaj köşemizden herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bu güzel köşemizde çok güzel bir programdayız. Uluslararası Biyoenerji Konfederasyonu artık kuruldu ve açılış programındayız. Burada kıymetli başkanlarımız ve kurucularımızla röportajlarımızı gerçekleştireceğiz. Buyurun programımıza, röportajımıza tüm güzelliğiyle başlıyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Uluslararası Biyoenerji Konfederasyonu artık kuruldu ve hayırlı olsun diyoruz. Yanımızda kurucularımız ve başkanlarımız, emeği geçen değerli isimler var. Her birinden çalışmalarımız hakkında bilgilerimizi almaya başlayacağız. Efendim, Biyoenerji Konfederasyon Başkanı, aynı zamanda aile sağlığı uzmanı Doktor Sayın Soner Özgür hocamız bizimle birlikte, kendisinden bilgilerimizi alalım istiyoruz. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Siz tanıyarak başlayalım. Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İsmim Mustafa Soner Özgür. Aile hekimiyim. Selçuklu 63 nolu Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak görev yapıyorum. Hekimlikte, meslekte 22. yılımı doldurdum. 23. yılımı çalışıyorum. Biyoenerjide Hasan Kalkan Hocam ve Gülnur Civanoğlu Hocam'la yolculuğumuz yaklaşık 7 yıldır devam ediyor. 2017 yılında resmi çalışmalarımıza başladık. 2019 yılında bugüne gelmemizin bu meyvelerin tohumlarını ektik. Konya Biyoenerji Araştırma Geliştirme ve Eğitim Derneği'ni kurarak 3 yıldır emek verdik, tırnaklarımıza kazıdık, çok çalıştık. Hep beraber Türkiye genelinde ve dünyanın birçok ülkesinde sayamayacağım kadar çok 2000'i aşkın kursiyerimiz mevcut. Bu konfederasyonu kurarken hep birlikte omuz omuza gururla çalıştık. Çok emek verdik. Hakikaten çok çalıştık. Bunu yakinen bizi tanıyan arkadaşlarımız çok iyi biliyor.
Sayı giderek artsın inşallah.
Aynen. Konya'da bir konfederasyon olarak ilk konfederasyonuz. Türkiye'de ilk biyoenerji konfederasyonuyuz. Bildiğimiz kadarıyla, yanlışımız varsa bilmiyorum ama bildiğimiz kadarıyla da dünyada da ilk ve tek uluslararası biyoenerji konfederasyonu kurmuş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Efendim diğer taraftan çok fazla eğitime katılan misafirlerimiz var. Her birine teşekkür ediyoruz. Quark Biyoenerji ile özel yolculuk eğitmeni efendim. Davranış bilimleri uzmanı, diğer taraftan Uluslararası Biyoenerji Konfederasyon kurucumuz Hasan Kalkan hocamız bizimle birlikte. Hocam hayırlı olsun. Bir iki imzamızı attık artık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdi biyoenerji dediğimizde yıllar evvel şöyle bir gündemdeydi yine. Sonrasında gündemden birazcık düştü. Son zamanlarda sizler sayesinde, bu işi devam ettirenler sayesinde yeniden gündeme geldi. Ama hala biyoenerji dediğimizde ön yargıyla yaklaşanlar da var. Önce federasyonumuz, konfederasyonumuz hakkında bilgi alalım. Sonrasında da biraz biyoenerji diyelim.
Evet, aslında 2014 yılından itibaren biyoenerjiyle iş olarak konuşmak istemiyorum. İnsanlar iş olarak algılıyor ama ben bir yaşam şekli olarak biyoenerji algılıyorum. Daha önceki çekimlerimizde de bahsetmiştim. Biyoenerji aslında sizsiniz. Biyoenerji sizsiniz hocam. Biyoenerji dışarıda olan bir şey değildir. O gün bir söz vermiştim Rabbime. Ya Rabbi dedim, en güzel şekliyle yapmayı nasip eyle. Bugün buradayız. Konfederasyon kuruldu, federasyonlar kuruldu. Yola tek başına çıkmıştım. Tek değildim, Allah vardı. Hala da o vardır. Fakat onun yanında Doktor Soner Hocam, Gülnur Hocam ve bize aslında en büyük katkıyı sağlayan kursiyer arkadaşlar.
Evet.
Yani onların olmasıyla zaten bunlar gerçekleşti. Bu yüzden ben başta önce kursiyer arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onların emeği olduğu için buradayız. Sonra Soner Hocam ve Gülnur Hocam'a da çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelecek diye düşünüyorum.
Artık her şey resmileşti. Bu işin eğitimini almak isteyenler önemli çünkü. Bir derneğe, bir federasyona ya da konfederasyona bağlı olmak her şeyin resmi bir şekilde ilerlemesini sağlayacak.
Evet.
Bu işin eğitimini almak, sertifikasını almak isteyenler artık resmi yollarla.
Evet.
Değil mi? Daha güzel olmadı mı her şey hocam?
Bence daha güzel oldu. En azından bizi denetleyen bir STK'mız var.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Yani kimsenin yanlış yapma şansı yok.
Kesinlikle.
Doğru bir karar olur bence.
İnşallah hayırlı olsun.
İnşallah sizleri de bekliyoruz.
Hemen Gündür hocama, kesinlikle. Gündür hocama hemen mikrofonu şöyle yanınıza geleyim. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi de tanıyalım mı?
Gülnur Civanoğlu ben. Normalde emekli mali müşavirim. Yani enerjiyle hiç alakam yoktu.
Nasıl buluştuk peki?
2015'te oğlumun gittiği psikolog bizi biyoenerjiye yönlendirmişti. İyi ki de yönlendirmiş. Sonrasında yine oğlum vesilesiyle 2017'de o eğitim alsın diye Hasan hocama geldik. O gün bugündür yol birlikteliği ediyoruz.
Şimdi şu da akla geliyor. Psikoloğumuz yönlendirdi dediniz ya. Acaba bu iş psikolojiyle alakalı mı, bağlantılı mı diye de akla gelmiyor değil.
Şimdi şöyle, bizi niye yönlendirdi? Çünkü 2-3 ayda çözeriz dediği bir yıl boyunca her hafta gitmesine rağmen çözülmeyince bir de böyle bir deneyelim bakalım dedi. İyi ki demiş.
Şifalandırma tekniklerinden değil mi?
Yani süper, süper, süper. En azından şu var, insanların enerji bedeni dengeye girdiğinde ruhsal bedenleri zaten dengeye girdiği için buraya ilk başta gelen arkadaşların hepsi yüzleri biraz daha düşük olur. Ama eğitim alanından ayrılırken hepsi bakın gülüyor.
Hayata bakış açımız tamamen değişiyor değil mi bununla?
Güler yüzle ayrılıyorlar. Tamamen değişiyor.
Tamamen pozitif bakıyoruz.
Süper. O yüzden ne antidepresan kullanmaya gerek kalıyor ne başka bir şey. Tabii ki biz doktor tedavilerini kenara koymuyoruz arkadaşlar. Doktorla birlikte gidiyoruz ama önce tıp.
Önce tıp diyoruz tabii.
Mutlu mesut yaşıyor herkes. En azından bizim için öyle oldu.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii ki programdan güzel görüntüler ekranlarımızda olacak efendim. Hep birlikte programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şu anda da az önce söylediğim gibi Selçuklu 63 nolu Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak görev yapıyorum. Ancak 2012'de istifa ettikten sonra Silahlı Kuvvetler'den bir şeyler biyoenerji diye bir kavrama itti beni. Ne olduğunu bilmiyorum. O bir şeyin adı vesaire bir olay yok. Bir biyoenerji kavramı. Araştırırken 2015 yılında ben biyoenerji eğitimi aldım bir hocamdan. Bunun nasıl kullanılacağını, nedir, ne değildir. Bu arada dede tarafından ben de hocam. <laughs> Babamın dedeleri tarafından ocaklık el bizde de vardı ama o konuya hiç değinmemiştim, hiç araştırmamıştım. 2015 yılından sonra eğitimler aldıktan sonra geleneksel ve tamamlayıcı tıp yönetmeliği yayınlanmıştı o yıllarda Sağlık Bakanlığı tarafından. Biyoenerji yok tabii geleneksel ve tamamlayıcı tıp yönetmeliğinde. 15 tane branş var. Bu branşlardan bana uygun olanı içimden gelen bir sesle bu eğitimleri ben de almalıyım. Ve artık tıp mesleğinin doktorluğu yapıyorsunuz ama bir yerde tıkanıyorsunuz. Tedavi edeceksiniz, kalıyorsunuz. İşte ameliyat, ilaçlar, tedaviler, bir şey var. Takdir ilahi deyip sığırlıyorsunuz içinden. Çünkü tedavi noktasında tıkandığınız yerde yapacak tıbben, yapacak bir şeyiniz yoksa takdir ilahi hakikaten. Bizde tıpta öğretilen bir şey vardır. Her şey etten kemikten ibarettir. Bu gördüğünüz şeyden başka bir şey değildir insan. Çünkü tıp fakültesinin müfredatında ne beslenme öğretilir size, ne manevi, yani hipnoterapiden bahsedilir. Az önce dedim ya, geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın o 15 maddesi hiçbirinden bahsedilmez. Tamamen insan vücudunun anatomisi, fizyolojisi, patolojisi, hastalıklar, klinikteki uygulamalarından bahsedilir ve doktor olursunuz. Mesleğe atılırsınız. Branşlaşırsanız o branşta daha üst uzmanlıklara doğru ilerlersiniz.
İşte bu alanda ben uzmanlık yapmak istemedim. Pratisyen hekim olarak göreve devam ettim. Ve geleneksel tamamlayıcı tıp alanına yöneldim. Hipnoterapi eğitimi aldım biyoenerji eğitiminden sonra. Sağlık Bakanlığı onaylı hipnoterapi eğitimi, fitoterapi eğitimi, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı aile danışmanlığı eğitimleri, eğiticinin eğitimi, eğitmenliği. Ya burada da ismini sayamayacağım bir dünya sertifika, eğitim. Hepsi sertifika, kağıt parçası bu arada. Bunları da boşuna almamışım. Sepetim dolu. Karşıma bir danışan geldiğinde sepetten gerekli enstrümanı alayım, kullanayım. Ona daha nasıl iyi faydalı olabilirim? Bunun amacındayım.
2014'te adım attığımda en iyisini, en güzelini nasıl yapabilirim diye düşünmüştüm. Şu anda herhalde dünyada ilk, Türkiye'de ilk, Konya'da ilk konfederasyon kuruldu. Bunlar her zaman söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Bu Hasan Kalkan'la olmadı, bu Soner Özgür'le olmadı, bu Gülnur Civanoğlu'yla olmadı. Bu sizlerle oldu. Ben her daim sizler olduğunuz için buradayım ve sizler olduğunuz için burada kalacağım. Ömrüm yettiği yere kadar. İnşallah bundan sonra çok daha güzel şeylere şahit oluruz. Çünkü bu hayata geliş amacımız inanın dünyalıklar kazanmak değil. Sadece hakikat boyunda Allah'a şahit olmaktı. Şahit olmayı insanlar başka yönlerde arar. Ben biyoenerjide gördüm. Çünkü biyoenerji dediğinizde görünmeyen bir şeydir. Zamanı olmayan, mekanı olmayan bir şeydir. Hayatımda mutlu olmadığım kadar o alanda mutluyum. Ama benim burada olmama vesile olan, demeyeyim şahit olan hayatımda 3 tane kadın vardır. Bunun biri annemdir. Biri çocuklarımın annesi Ayşe Hanım'dır. Üçüncüsü Gülnur Hanım'dır. Onların bana desteklerinden dolayı buradan ebeden Allah razı olsun üçünden de.
İsmim Enes Günaltılı, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Yüksek öğrenimimi de aynı alanda tamamladım. Şu an Necmettin Erbakan Üniversitesi Uzay ve Uydu Mühendisliği bölümünde akademisyen olarak görev yapmaktayım. Burada öncelikle saygıdeğer Hasan Hocam, Soner Hocam ve Gülnur Hocam'a konuşma yapmamı istedikleri ve bu fırsatı verdikleri için teşekkür ediyorum. Ve kendilerinin vermiş oldukları çok kıymetli bu biyoenerji eğitimi açısından da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir akademisyen olarak ünlü bir bilim adamı olan Nikola Tesla'nın da dediği gibi evrende gücü, ilhamı aldığımız bir öz var. Ben bunun sırlarına vakıf değilim fakat bunun olduğunu biliyorum şeklinde bir açıklama yapmış Nikola Tesla. Bildiğimiz birçok Çalışmanın da sahibi kendisi. Ve ben de aynı onun gibi düşünmekteyim. Evrenin sırlarına vakıf olabilmek için enerji, titreşim ve frekans cinsinden düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Ve bu anlamda biyoenerjinin önemi oldukça ortaya çıkıyor.
Mevlana Biyoenerji Araştırma Geliştirme Derneği Başkanı Banu Karabasan bizimle birlikte. Biyoenerji yolculuğu nasıl başladı? Bunun hakkında bilgilerimizi alalım istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Banu Karabasan. Bu eğitimden sonra güzel bir projeye de imza atıldı. Arkada da görüyorsunuz zaten. Çok güzel bir proje, devam eden bir proje.
Devam ediyor, çok güzel. Evet.
Bu şekilde kendimi tanıtayım. Biyoenerji olarak da hayatımda nasıl bir değişim oldu diye sorarsanız, nasıl başladı?
Nasıl başladı bu yolculuk? Kim yönlendirdi?
İlginç bir şekilde yönlendirmelerim oldu. Aslında benim kız kardeşimin hastalığıyla başlamıştı. Ben bunu sürekli zaten sosyal medyada da söylüyorum. Ama aslında biz kendimiz şifalanma babında, hani şifalanalım diyerekten biyoenerjiye aldım karar verdiğimizde kendimize olan yolculuğumuzun farkında olmadan bir yolculuğa çıkıyoruz. Aslında kendimize olan yolculukmuş biyoenerji. Bunu öğrendim ben biyoenerji sonunda. Sağlıkçı olmamın sebebiyle de bize seans sonlarında geri dönüşler bazında işte kişilerin gelip mesela şuradan söyleyeyim, kliniğe gelip odaya girdiklerinde konuşmaya başladığımızdan itibaren bize denilen şuydu: sizde farklı bir şey var. Her yere gittik ama farklı bir hava var, farklı bir konuşma tarzı var.
Enerji akımı işte, değil mi?
Yani titreşiminiz ve frekansınızı ne kadar yükseltirseniz, ne kadar sağlıklı yaşarsanız bu noktada insanların size karşı bakış açısı, insanların size karşı olan duyguları değişiyor. Ben ilk bunu hocamda yaşamıştım.
Bir terapi yöntemi diyebilir miyiz? Bir de şuna benzetiyorum, doğru mudur değil midir sormak istiyorum. Eskinin ocak, hani şifalandırma ocaklarımız vardı. Herhangi bir sorunu, sağlık problemi olanlar ya da ruhsal problemi olanlar bu ocaklara giderek şifalanırdı.
Evet.
Aynı mantık diyebilir miyiz? Yani geleneği devam ettirme diyebilir miyiz?
Tabii ki de. Aynen öyle. Yani şifa bazında baktığınızda bir ocaklık kültürüdür zaten biyoenerji.
Çok vardır dünya genelinde biyoenerji yapanlar, biyoenerji noktasında işte başarılı, başarı bazında olanlar ama hocamızın en büyük özelliği el verme yetisi oluyor olması.
Ve enerjinizi açığa çıkarıyorsunuz.
Yani Konyalılar bunu, evet, Konyalılar bunu çok iyi bilirler. Ocaklı kültürü dediğimiz kültür. Artık siz uyumlamayı aldıktan sonra, yani çok kısa bir işlem, onu aldıktan sonra hocamın yaptığı bütün her şeyi yapabilir kapasiteye geliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. İlk bu eğitime başladığınızda ya da daha sonraki gelen kişilerin geri bildirimlerinde ya da sorularında şu var ya, 2 dakikalık bir olgu mu gerçekten, bu nasıl oluyor?
Bu kadar hızlı yayılan bir enerji.
Bu kadar hızlı hocam, bu kadar hızlı. Yani tabiri caizse tıkalı olan kanallarınızın tekrardan açılması.
Evet sevgili izleyenlerimiz, röportajımızın artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar farklı bir köşemizde buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın diyoruz efendim. Hoşçakalın.